Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda hem büyük zirve çıkışı olacak. Uludağ Büyük Zirve'ye çıkacağız. Arkasından zirve inişi sonrası Saitabad Köyü'ne yürüyeceğiz ve etkinliğimizi bitireceğiz. Saat akşam on dokuz gibi aracımız İncirli'den çıkıyor. Arkadaşlarımızı aldıktan sonra Eskihisar'da feribota biniyoruz. Feribot sonrası ilk durağımız Yalova'da yemek molası oluyor. Çünkü gece yarısını biraz geçe yürüyüşe başlayacağımız için bir şeyler yememiz gerekiyor. Şimdi Yalova'da molamızı verelim, karnımızı doyuralım. Arkasından yola tekrar devam edeceğiz. Yemek sonrası tekrar yola düşüyoruz. Bu arada uykusuz kalmamak, biraz daha dinlenmek adına araçta kestiriyoruz. Gece tam hatırlamıyorum ama bir yerden geçerken jandarma kontrolünden geçiyorsunuz. Burada isim listesi veriyoruz. Ne yapacağımızı belirtiyoruz. Jandarmanın onay vermesinden sonra yolumuza devam ediyoruz. Bir süre sonra da zaten araçtan inip hazırlıklarımızı yapıp kafa lambalarımızı taktıktan sonra gece karanlığında Uludağ eteklerinden zirveye doğru yürüyüşe geçiyoruz. Bir gibi yürüyüşe başlayan ekibimiz gün doğumuna yakın yaklaşık beş buçuk gibi zirveye ulaşıyor. Fotoğrafta gördüğünüz gibi zirve göründüğünde daha önce zirve yapmamış arkadaşlarımızı öne alıyoruz ve onları takip ederek zirveye ulaşıp gördüğünüz fotoğrafı çektiriyoruz. Arkasından arkadaşlarımız teker teker zirve defterini imzalıyorlar. Gece karanlığında uykusuz kalıp buraya çıktıktan sonra en keyifli anda zirve defterini imzalamak oluyor. Zirve defterini imzalayanların bir diğer keyfi kuytu bir köşeye çekilip buz gibi havada güneşin doğuşunu seyrederken sıcak bir şeyler içmek oluyor. Gerçekten çok keyifli anlardı. Bu arada fotoğrafta gördüğünüz gibi acemi dağcı bendenizin termosu ve de bardağı olmayınca bir arkadaşımızın pet şişesine kesip yarısına çay doldurup içiyorum.
Zirve keyfi sonrası bir de zirvede fotoğrafımızı alıp yavaş yavaş inişe geçiyoruz. İniş sırasında bir kısa molada Göller bölgesinde veriyoruz. Burası da gerçekten Uludağ'ın görülmesi gereken yerlerinden biri. Göller bölgesi sonrası istikamet Saitabad Köyü oluyor. Bundan sonra çok fazla iniş çıkış olmadığından biz biraz tempoyu arttırmak istiyoruz. Şöyle ki bu etkinliğe karma bir grupla geliyoruz. Grubun bir kısmı genellikle dağ faaliyeti yapan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Biliyorsunuz dağcılar genellikle yavaş yavaş inip çıkarlar. Çıkış ve iniş olduğundan dolayı tempoları çok fazla yüksek değildir. Uzun yürüyüş de genelde yapmazlar. Ama bizler gibi doğa yürüyüşü yapan ve de tempolu yürüyen arkadaşlar için iniş sonrası ister istemez farkında olmadan tempoyu arttırıyoruz. Burada bir kopma yaşanıyor. Rehberimiz sevgili Ayhan Kılıç bizim arayı açmamamız, gruptan kopmamamız adına sürekli bizi uyarıyor, bekleyin diyor, düdük çalıyor. Döneceğimiz yerlere geldiğimiz zaman nereye döneceğimizi, sapacağımızı, hangi patikadan gideceğimizi söylemediğinden ister istemez onu bekliyoruz. Tabii böylece grupta kopmamış oluyor ama bir yerden sonra artık bizi serbest bırakınca biz Saitabad köyüne bildiğimiz tempoda yürüyoruz. Köye geldiğimizde gördüğünüz gibi hemen dut ağaçlarına çıkıyoruz. Hiç yorulmamış gibi burada güzel bir dut ziyafeti çekiyoruz. Arkasından diğer arkadaşlarımız da geldikten sonra aracımıza binip dönüş yoluna geçiyoruz. Son bir nokta, etkinlik süresince yirmi sekiz kilometre yürümüşüz. Yürüyüş sonrası hallerimiz.
Bu arada birazdan fotoğraflarda görebileceğiniz gibi Uludağ'ın eteklerinde muhteşem bir bitki çeşitliliği var. Gerçekten buradaki çiçek çeşitlerini, bitki çeşitlerini çok az yerde gördüm. Şimdi bu çiçeklerle birlikte gün içinde çektiğimiz fotoğraflarla videomuza devam edelim.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Öncelikle bu güzel etkinliği gerçekleştiren Trek beş bin grubuna ve de rehberimiz Ayhan'a, Ayhan Kılıç'a sevgilerimizi, teşekkürlerimizi gönderelim. Arkasından son karemizle birlikte ekleyelim. Başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada ne yapıyoruz? Doğada sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.